Peki Sayın Başkan, şöyle bir soru sormuş olalım size. Biz milletin sesiyiz, vatandaşların sesiyiz. Seçmenin içerisinde, Saadet Partisi seçmenin içerisinde hangi şartlarda olursa olsun hala daha altılı masa kısmıyla alakalı kafasında soru işaretleri olan kişileri görüyoruz. Bunun oranı nedir ve sizin seçmeniniz bu ittifaka tam razı olabildi mi? Gerçi şu anda anketlerde çok iyi bir durumda gözükmüyorsunuz. Bayağı bir düşüş noktasındasınız. Oraya çok geçmek istemiyorum ama hala hazırdaki seçmeniniz altılı masaya nasıl bakıyor?
Yani şöyle bir son seçimlerde en iyi anket seçimdir.
Ya da teşkilat içerisinde bununla ilgili tepkiler var mı? Hı hı.
Biz 2018 seçimlerinde bu ciddi bombardımanın, yani algı bombardımanının yaşandığı bir süreçten sonra 2019 seçimlerini yaşadık, yerel seçimleri.
Yerel seçimler, evet.
Ve biz orada oyumuz %3 nokta falan filan, hatırlamıyorum şimdi.
Küsüre geldi.
3.1 midir öyle bir şey. %3.1 oy aldık diyelim.
Erzurum'da genel seçime yakın bir oy aldı Atik Bey.
Evet. Şimdi buradan şunu söylüyorum. Saadet Partisi'nin tabanında, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında da Saadet Partisi orada diye rahatsız olan bir kitle var mıdır?
Var. Tabii ki mutlaka var yani.
Vardır.
Var ki ıslıklıyorlar Sayın Başkan.
İşte ben mesela en basit şöyle söyleyeyim. Cumhur İttifakı'nda da Cumhur İttifakı'ndan rahatsız olan MHP'li kitle başka bir tarafa kaydı.
Konumuz o değil. Şu an sizsiniz.
İşte şunu söylüyorum.
<laughs>
İttifaklar da %100 razı olma şeyi çok zor oluyor.
Evet.
Yani bizim Erbakan Hoca'nın 74'te yaptığı koalisyon, CHP ile yaptığı koalisyondan o zaman da rahatsız olup ayrılan milletvekillerimiz olmuştu.
Evet.
Yani bu %100 desem ki şu anda biz hiçbir sıkıntımız yok. Herkes bu manada, bütün tabanımız bu manada razı, onu dersem yanlış olur.
Seçmenin bu rahatsızlığını hissediyorsunuz.
Elbette rahatsız olan kardeşlerimiz de var. Başka bir ittifakta olsak ona da rahatsız olacak kardeşlerimiz var.
Ama belki alternatif bir ittifak kurulmuş olsaydı daha çok daha farklı şeylerle karşılaşabilirdik.
belki de olmazdı bu kadar. Evet.